Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bu oyunu oynayacağız. Assassins vs Sheriffs. Hazırsanız oyuna girelim. Oyuna girerken size aşağıdan abone olup kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmanız için bunlar yeterli. Hiç. Oo, lobi kalabalıkmış. Bu ben. Oyunum yüklensin. Öyle gireceğim. Evet arkadaşlar, oyunum yüklendi. Kardeşim de geldi. Selam. Abone olsunlar yaz bakalım. Bakalım çıkacak mı? Önce 1v1 atalım bence bir. Sonra adamlarla oynarız kafamıza göre. Benim internetim çok kötü. Abone olsunlar. Eyvallah. Bunlar bir farkı yok herhalde. Gir bir oldu. Bakalım kim alacak bakalım.
Sesi artık.
Ben şunu söyleyeyim. Evet, internet çok kötü ya bugün. Niye bilmiyorum.
Yok açık mı bu? Yanlış mı?
Allah. İnternet kastı.
Ben internetim de internet yerinde biliyor.
Benimki de kasıyor.
Ya herkesin de geliyor ama.
Yok, video başlıyorum, internet kasmaya başlıyor arkadaşlar. Sizin şansınız yoksa. Bizim internet çok belli. Allah ya oldu.
En sonunda şu kapıya geldi ya.
Bıçak atmaya denedim, olmadı. Bıçak fight gel lan. Gel lan bıçak fight.
Ben bıçak gelmiyor.
Bıçak fight diyorum abi.
Hala bıçak siyemiyorum.
Adam bıçak sevmiyorum diyor ya.
Sadece mermim için geldim.
Bu arada arkadaşlar başka ne oyunlar oynayalım biz çekelim. Yorumlara yazın. Yorumlardan oyunlar seçip oynarız. Sizin de sevmeniz benim için önemli. Destek olursanız tadından yenmez hocam.
Ya.
Ah be Berkay'ım. Olmayacak. Şaşırttı.
Aa!
Şaşırttı. Aa, bıçak dedim ya.
Haksız.
Bak. Sen şıplıkla mı oynuyorsun?
Fazla şüphesiz oldum.
Berkay mobilde oynuyor bu arada. Ben bilgisayar oynuyorum. Evet.
Oo, Fox'u çok pis vurdu.
Uf. Bıçak da yedim ya. Vallahi bıçak dedim.
Gidiyorum.
Bu arada arkadaşlar Valorant falan da çekeceğim.
Oha!
İzlerseniz.
Öldüm.
Avatarım nasıl ya? Nasıl avatarım? Ya bu normalde böyle değildi. Oyunda R6 var sanırım.
Ya oha!
Çünkü arkadaşlar normalde benim yüzüm yok normalde.
Hileyi kapa hileyi. Hileyi kapa.
Yürüyüşüm böyle değil.
Oha hileyi kapa ya.
Şöyle arkadaşlar.
Hileyi kapa hileyi.
<laughs> Yanında hileyi kapa diyor yani. Double Gems. Boyut. Kicks varmış.
Bak bak alayım.
Kicks basalım. Başkaları da oynayabilir aslında.
Yok yok yok. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Aynı harita olsun? Farklı harita mı?
Aa, aynı peşinde.
Aynısı olsun. Ah, kolaydı biraz ya. Ya beklemiyordum ya.
Kolaydı.
Gözükmedi ya, anlık girip geliyorum. Ya. Aynı internete bağlayacağım. Oğlum internetin iyi olsa kötü olsa bir şey mi? Benimki de kötü.
Aa, sen çok iyi.
Bak internet çok kasıyor arkadaşlar, görüyor musunuz zaten?
Ya az pus ya.
Çok iyiydi.
Az pus az.
Çok tamam hadi kısmı hadi.
Sucu.
Tamam hadi gel hadi gel. Arkadaşlar videodayız diye şımardı ya.
Bekle bak benim karakterim yürümüyor. Benim karakterim yürümüyor. Tamam canım.
Bak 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 hareketlere bak Beko'nun. Sen oyunda ismin Arçelik Beko değil mi?
Evet.
Gel hadi gel bıçak fight'ı.
Gel gel.
Gel. Of.
Good game.
Yerimde durdum ya. Heyecan yaptım. Bu game diyor ya yandan. Tam showman ya. Oo, önümde varil vardı. Tam varile dua et.
Ben hiç konuşamıyorum.
İç görünüş soğuk bakayım deneyim mi?
Ben deneyelim.
Of zormuş harbiden. Benim hassasiyetten kaynaklı. İç görünüşte vurdum.
Oha hiç oynamayacağım bir.
İç görünüşten vurdum.
Bir daha hiç oynamayacağım.
Ya iç görünüş değil, birinci şans ya.
<laughs>
Lan nereye vurdum öyle ya? Gel bıçak at.
Yok.
Fırlatmadan fırlatmadan.
Yok yok bir şey olmaz.
Heyecan yaptım. O.
Ya hile kapat.
Ne hilesi ya? Hile falan yok bende. Tostçu Yakup Usta. Nereden çıkacak Allah bilir.
Ya hile kapat.
Çok basit ya.
Ben de mesela
Ne?
Bir ben de mesela.
Yok ben şu an sana hayatta öyle bir şans var. Of of. İnterneti görüyorsunuz.
Ya internet sorunu ya.
Dostlar interneti gördünüz. Kastı halde vurduk. Çok iyiydi.
Zengin mi?
Başka insanlarla oynayalım bence ya.
Gel buraya.
Bir tane ücretsiz dondurma. Aldık.
Hayır, benim de var.
Çek. Kids. Hayır. Bir reklam yapalım. Ay. I have YouTube channel. Aa, anladım.
Allah aşkına gelsene yanıma. Bir tur gel.
Gel şu adamlar oynayak.
Son tur gel, son tur gel.
Gel adamlar 2 ve 2 atak.
Gel.
Bana gir, bana gir. Gel, buradan gel.
Ya sen sandın bilmiyorum yanlışlıkla ya.
Gel gel. Girdin mi?
Evet, yanlışlıkla beni sen sandın.
Tamam ben de bu adama bir geç.
Bekle gel. Bekle çıkıp geri geliyor.
Nasıl çıktın lan?
Gel oyundan çıkıp geri geliyor. Bir sene.
Tamam zaten gelene kadar ben videoyu durdurayım arkadaşlar, boşuna beklemesin. Evet arkadaşlar Berkay'la geldi hemen.
Gel buraya, gel buraya.
Buraya gel, buraya gel. Zaman 2 ve 2 atak. Hızlı bana gir. 1, 2, 2, 2.
Gel gel.
Adam var. Evet. Balkon gelir mi?
İkisi böyle falan. Ne seçecek?
Aa yanlış seçtim, rastgele bir şey.
Bulabilir seçtim.
Ben de onu seçtim.
Ya sen seçtin. Nefesini ben seçtim.
Oo, rakip balkonun ismi sıkıntı bu arada.
Ne?
Şu an videoya söylüyorum.
Bir şey deniyordum ama ya. Yeni bir özellik aldım, onu deniyordum.
Gel kanka. Niye orada pusuyorsun ki? O kadar.
Ya.
Bir dahaki video arkadaşlar inşallah şu internet sorunu çözeceğim yani. Bu videoya giderdim. İlk video zaten. İlk videoda kusur olur yani. Oo rakipte hile var.
Niye? Yükseğe mi çıktı?
Ha.
Ben de zıplıyorum bak.
Nasıl yapıyor?
1250 aldım.
Ben şu an orada demedim. Rakip bana vurdu. Bak. Elime bak. Bak böyle.
Zıpla bakayım. Bu ne lan? Şemsiye mi o?
Ben şey.
Ya adamlar gelecek.
O bak o üstte tutmuş, üstte tutmuş.
Mantıklı.
Bir bakalım ya.
Ah be, olmadı. Bak ama senin hiç kilin yok bu arada. İkiniz de boş boş oynuyorsunuz.
Zaten.
Ben yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunu aldık. Onlar pusarsa ben pusarım. Bunu arkadan mı gelecek bakın. Orayı tut. Sorry dostum.
Ya bu ne ya? Çok basmıştım ya.
<laughs>
Ne oldu lan?
Bıçak atacağım.
Ya çok da internetim ya.
Arkadan geldi. Bunu aldım.
Bundan sonra başka bir yer yok.
Yes. Easy.
Önce. Dur dur. Duvar atacağım. Çık.
Arkadan gelecekler. Arka bende.
Tamam arkadaşlar.
Biz de çok pusmasak mı ya acıdık? Orada mı onlar?
Evet.
İkisi de.
Biri burada, biri burada.
Ben bir arkalayacağım.
İkisi de burada. Burada. Ya. Ya internet olmasa alacağım ya.
İnternet olmasa nasıl alacağım payı? Ah be.
İnternet kötü olmasa alacağım.
Oğlum. Şuradaki bir tane bir şey var ya. Balkon değil öbürü.
Hı.
Onunla ben sayesinde oyun dönüyor şu an. Onun da 5 kilo falan var. Yapacak bakalım. Ah be, Berkay kimden galiba.
Oğlum ikinci kilo.
Oo.
Kırmızı de yazmış.
Bu da odayım.
Bana her gün bir tane ücretsiz spin veriyor.
Selam yollasın belki. Şey. Hızlı gelecek bir şey diyeceğim ya. Adam çıktı ya. Adam çıktı ya.
Ya bir ve bir gel, bir ve bir gel.
Birebir oynadık ya. Gel şuradaki belki gir.
Gel bir gel.
Sen misin lan?
Kafa sallıyorum. Yemek beklemiyorum.
2 ve 2. 3 3 yazdım ya. Abone olun. <laughs> Ne arkadaşlar şu çocuğu ya? Bak bu adam şey biliyor gibi ya. Allah. Ben bu adamın katanasından anlarım mesela. Şu adamlar gelse. İkisi gelsin abi şuraya. Gel gel Beko gel. 3 ve 3 oynuyor. Oo, burada konsol adam var. Sıkıntı çıkar mı? Konsollu.
Oha! Çık.
Gel. Bunlar ekipse. Bak konsollu. Oynayak ya. Almaya çalışacak mı?
Gel gel gel.
Gel abi. Konsol. Abi benim takımda ikisi de şu an telefonla oynuyor ya.
Hangisi? Birini seçmedim.
Ortadaki. Alamadım. Yapma be. Bizim adam öldü.
Adam konsollu ya. İlk defa konsolla oynayamıyorum. Ne diyeyim?
Ben çok gördüm de. Konsol zordur ya. Rock of. Of Freaks ya.
3'e 7 gelecek oğlum. Bu bir.
Bilgisayarda oynayan falan oynuyor.
Ya.
Konsollar bir şey demiyor. Konsollar tık çıktı.
Tamam.
Bilgisayardaki alıyor tüm killeri. Üçümüz de o aldı. Bu adamın meydan okumaya gidelim.
Tam vuracaktım ya.
Nerede onlar?
Ya.
Oo, Freaks fena. Freaks vallahi fena. İki türlü tüm killeri o alıyor. 5 kili var. Bizim takımda bir tek benim kilim var arkadaşlar.
Bekle Prime atacağım. I am Optimus Prime.
Bu biraz sattık.
I am Optimus Prime.
Tamam. Vurdum ona. O Freaks'i fena oynuyor ya.
Bu bir.
Freaks'i çok
2. 1.
pingimiz yüksek gözüküyor oyunda.
Oy bu 2. Brick ez.
Sen mi aldın?
Evet. Şimdi ben aldım.
Oo, bizimkine fena vurdular.
Kontroller tık.
Konsol artık da. Freaks'i fenaymış.
Birisi burada masa atı.
Oo.
Oo.
Bunlar bizim adam boş çıktı ya. Vallahi bizim adam boş çıktı. Adamı alın. Sen oynarken böyle değildi bu oyun ya. Çok basitti.
Ne?
Sen oynarken bu kadar zor değildi. Zor rakip geldi mi bize batırdık. Çiçek atacağım. Bu oyunun iyi oyuncuları olduğu için biz biraz orada ezilebiliriz.
Bir ara biri 5-0 yapmıştı.
Ha?
Bir ara bana birisi 5-0 yapmıştı ve de ben atmıştım.
Aa, o çok kötü işte.
Al onu al. Hadi böyle.
Bizim adam orada ne yapıyor?
Ya vuramıyor işte, o da bıçak atacak mesela. Al sana.
Allah Allah, kaldım ya. Ha, sonunda. Lixi fenaymış vallahi. Çok hoşuma gitti oynayış. Rakibi ama rakibi de her zaman tebrik etmek lazım arkadaşlar. Adam şahane oynuyor.
Oha.
Bak bizim adam sattı. Bizim adam sattı abi. Bizim adam şu oyunu sattı.
Hepsini almış bu ikisi bizi.
Ha. Konsollar çok da iyi değil ya.
Kontroller.
Ben derim konsol fena oynar da bilgisayar daha fenaymış. Ama sen bilgisayarda oynamak daha kolay. Of. Yeter, bıktım şu adamdan ya. Vallahi Flix'i.
İkisi var mı? Adam kaç kişi var?
Adamı tebrik ederim. Abone olun. Olmazsanız evinize 3'te baskın atarım. Lütfen bir adam. Ve son kez 1v1 atalım, videoyu bitirelim.
Tamam. Ben gelirim.
Bir dahakine Valo mu çeksem ya?
Hangi seç, hangi seç? Bak ayarlayan seç.
Fark etmez.
Orada bir şey.
Bir dahakine. Arkadaşlar Valorant izler misiniz ya? Yoksa yayınlarda yayın mı açalım? Ne yapalım? Bir şey yapalım mı? Ne yapalım bilmiyorum.
Oha! Bekle bekle.
Saran şeyler yapalım. TPS biliyorsunuz ya arkadaşlar, futbol oyunu. Onu da oynarız. Benim orada takımım da var. Takımımla maç falan yaparız. Yayın açıp sizlerle oynarız. Yani ben her şekilde oynarım arkadaşlar. Yeter ki sizin istediğiniz olsun. Sizin seveceğiniz şeyler olsun. Benim için önemli olan bu zaten.
Neresi bu?
Ya!
Bağırma lan. Adam arkada evrim geçirdi ya. Hiç ölmeden kazanabilir miyim?
Nasıl peki?
Tek attım ben. Of.
Uf!
Vallahi Berkay sözünü tuttu. Hiç ölmeden kazanır mıyım dedim. O da kazanamazsın dedi. Harbiden de kazanamadım. Saldım ya, avans olsun gençler.
Bir üç.
Oo, Berkay comeback geliyor.
İlk üçü saldım avans olsun diye.
Ha, 5'te biter 3 avans diyorsun.
Vurdum.
Bir arkadaşlar aldım da havası iyisine. Ekranı döndürmeyi kendim de. Üşenmek değil de.
O bıçakçı.
<laughs>
Bekle bekle, 4 avans verdim. 4 avans verdim.
Ha. Ben 2 avans dedim. 5'te biter dedim, var mı?
Ne kadar avans var?
Bıçak atacağım valla. Of. Bıçak attım. Ağlıyor arkadaşlar ya. Şöyle yenmeyi çok seviyorum ya. Hadi gel yanına getir, gel videoyu bitirelim. Yazmışlar video. <laughs> Bebe. Evet arkadaşlar, ilk videomuz böyleydi. He? <laughs> Yok anlamayın. İlk videomuz böyle arkadaşlar. Başka oynamamı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.